Merhabalar efendim. İlk videomuzu bitirdik. Bu ikinci videomuz. Bir Kahraman Doğuyor'un ikinci videosunda. Hatırlıyorsanız geçen videomuz Avrupa'da yaşanan gelişmelerin Osmanlı etkisini anlattık. Fransız İhtilali'nden bahsettik. Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımının Osmanlı'yı nasıl olumsuz etkilediğinden bahsettik. Sanayi devrimini anlattık. Sanayi devriminin işte ham madde ve pazar ihtiyacından kaynaklı nasıl bir sömürgecilik yarışı ve Osmanlı'yı sömürge konumuna nasıl Avrupa devletlerinin getirdiğini tek tek anlatmıştık. Şimdi burada bir sıkıntı var. Milliyetçilik, sömürgecilik. Ne yapalım? Avrupa devletler bizim işlerimize karışıyor. Nasıl engelleyelim? Nasıl kendimizi bu çıkmazdan kurtarabiliriz? Nasıl imparatorluğumuzun dağılmasını engelleyebiliriz? Durmadan çözüm üretecekler. Kim üretecek? Padişahın kendisi üretecek. Kim üretecek? Bazı aydınlarımız üretecek. İşte İttihat Terakki Cemiyeti, Jön Türklerden bahsediyorum. İşte Abdülmecit'ten, 2. Abdülhamit'ten bahsediyorum. Yani herkes bu konuda bir çözüm arayışına girecek. Bakalım başarılı olabilecekler mi? O zaman ilk olarak şöyle bir başlayalım. Fransız İhtilali milliyetçilik akımını dünyada çok etkili bir şekilde bağırtmaya başladı. Ve bundan kaynaklı çok uluslu imparatorluklar olumsuz etkilendi. Ve bunların başında Osmanlı Devleti geliyor. Ve Osmanlı'da çok ciddi bir ulusçuluk isyanı, yani azınlık isyanları çıktı. Osmanlılar imparatorluğun dağılmasını engellemek için, azınlık isyanlarını sona erdirebilmek için, Avrupalı devletlerin daha çok iç işlerimize karışmasını önlemek için ve ülkede birlik ve beraberliği artırabilmek için, tabii ki demokratikleşme sürecine katkı sağlamak için 4 tane çalışma yapacak. Bakın bu 4 çalışmanın ortak amacı bunlar. 4 çalışma. Bunlardan bir tanesi Tanzimat Fermanı. Ki başarılı olamayacak ki Islahat Fermanı ilan edilecek. İkincisi. Ki başarılı olamayacak ki birinci meşrutiyet ilan edilecek. Ki başarılı olamayacak ki ikinci meşrutiyet ve ondan sonra zaten süreç yavaş yavaş bizi savaşlara, Kurtuluş Savaşı'na doğru götürecek. Yani yapılan 4 çalışmanın 4'ü de maalesef ki ne olamayacak? Başarılı olamayacak. Neden başarılı olamıyor? Bu kadar bu adamlara hak vereceğiz, adalet vereceğiz, hukuk diyeceğiz, şu diyeceğiz. Çünkü Osmanlı topraklarında yaşayan ulusların tek bir amacı var. Tek bir amacı. Bu uluslar biz bağımsız olmak istiyoruz diyorlar. Başka bir şey demiyorlar. Tek dertleri ne olmak? Bağımsız olmak. Ama ben de onların bağımsız olmalarını istemiyorum. İmparatorluğumun dağılmasını istemiyorum ve bu yüzden bir dizi önlemler sürecine başlayacağım. Şimdi bakın. Efsane bir sayfa. Bu sayfaya baktığınızda Tanzimat ve Islahat fermanlarını çok net göreceksiniz. Ve bu anlattığımı çok iyi idrak ederseniz bununla ilgili asla soru kaçırmazsınız. Şimdi iki fermanı da bir padişah ilan edecek. Abdülmecit Efendi dediğimiz bir padişahtan bahsediyoruz.
Abdülmecit Tanzimat Fermanı'nı kendi rızasıyla ilan etti. Yani hiç kimsenin baskısı şunu yap, şu maddeyi koy, bu maddeyi koy dediği bir unsur olmayacak. Kendi rızasıyla onaylayarak ilan edecek. Peki bu ferman tavandan tabana yapıldı. Tavandan kastım padişahın kendisi. Tabandan kastım halk. Peki şimdi dikkat edin. Fermandaki maddeleri sizce halk mı istiyor, padişahın kendisi mi? Ya da padişahı fermanı hazırlayan Mustafa Reşit Paşa mı? Kim istiyor? Halk istemiyor. Yani padişah onaylı hazırlanan bir ferman. O yüzden halk desteğinden yoksun olduğu için maalesef ki ferman başarılı olamaz. Çünkü halka sorulmadı. Sen ne istiyorsun? Neden isyan ediyorsun? Sadece isyanlarını gördük. Kendi kafamıza göre isyanların durdurulabilmeleri için bazı çözümler üretmeye çalıştık. Şimdi bakın, isterseniz Tanzimat Fermanı tabii biraz mübalağa olacak ama 2000 tane madde söyleyeyim. Bu 2000 madde içerisinde ortak bir kelime olacak. Herkes. Ortak kelime bu. Herkesin can, mal, ırz güvenliği sağlanacak. Herkes mal, mülk edinebilecek. Herkes gelirine göre vergi ödeyecek. Suçlu olan herkes önce yargılanacak, sonra ceza alacak. Şimdi farkında mısınız? Şu burada da herkes var. Bakın yaşı gelen herkes askere gidecek. Şu herkes kelimesi, herkes kelimesi Osmanlı'daki demokratik sürecin ilk adımıdır. Demokratik sürecin ilk adımı. Tamam mı? İlk adımı. Çünkü burada neyi kullanıyor? Eşitliği kullanıyor. Demokratik sürecin ilk adımı Tanzimat Fermanı'yla başlıyor. Şimdi özellikle şu maddeden çok sık soru gelebiliyor. Diyor ki suçlu olan herkes önce yargılanacak, sonra ceza alacak. Ben şunu anlıyorum. O zaman eskiden padişah hiç yargı yapmadan ceza verebiliyor muydu? Evet. Tiz kellesi koparıla diyordu. Tiz kellesi kesile ne diyorlarsa artık. Peki böyle bir süreç var mı şimdi? Asla. Diyor ki suçu ne olursa olsun önce yargı ve bunun cezası idam olmak zorunda değil. Sürgün olur, hapis olur, tamam idam da olur, ne bileyim herhangi farklı bir ceza da uygulama yöntemine ne yapabilirler? Gidebilirler. Yani bu maddeyle padişahın yetkileri kısıtlandı. Çünkü padişahın üstünde artık neyin var olduğu kabul edildi? Kanunun var olduğu kabul edildi. Ve bu maddeyle Tanzimat Fermanı için şu cümleyi kuruyorum. Anayasal sürecin ilk adımını oluşturur. Bakın, Tanzimat Fermanı bir anayasa değildir asla. Ama anayasal sürecin ilk adımı, ilk basamağı ne yapabiliriz diyebiliriz. Şimdi bu maddeyi de özellikle söyleyeceğim çünkü ıslahat fermanıyla farklı bir madde olacak.
Yaşı gelen herkes askere gidecek. Yani askerliğin bir vatandaşlık görevi oldu. Türk, Müslüman, gayrimüslim demiyor. Yaşı gelsin, yaşı gelen herkes askere gidecektir diyor. İşte 19 yaştan bahsediyor. 4-5 yıllık bir askerlik süreci olacak. Bu da eşitliğin olduğunu yine bir göstergesi olacaktır. Peki bu güzel maddelerle ferman başarıya ulaştı mı? Hayır. Ferman başarısız oldu diyoruz. Peki geldik ikinci fermana, ıslahat fermanı. Şimdi çok ilginç bir şey değil mi? Aynı padişah bir ferman daha yayınlıyor. Neden? Ya benim bildiğim şöyle olurdu. Tanzimat fermanı sağlıyorum bu 100. maddesi mi? Eksik maddeleri 101, 102 diye ekleyebilirdim buraya. Ama hayır, sıfırdan bir ferman yapmış. Çünkü bu ferman batılı devletlerin baskısı ile ilan edildi. Bakın bunu padişah kendi rızasıyla yaptı. Bunu batılı devletlerin baskısıyla ilan etti. Ve bu ferman sadece ve sadece kimlere yönelik? Gayrimüslim. Yani azınlıklara yönelik. Yani açılım şu. Ben yine buraya 2000 tane madde yazayım. Bu 2000 maddede ortak bir kelime var. Gayrimüslimlerin can, mal, ırz güvenliği korunacak. Gayrimüslimler mal, mülk edinebilecek. Gayrimüslimler il genel meclislerine katılabilecek. Gayrimüslimler efendim memur olabilecek. Gayrimüslimler banka, okul, hastane açabilecek gibi gibi. Gayrimüslimler, bu ayıran madde demiştim hatırlıyorsanız. Yani şu madde ile bu madde maalesef ki eşitliği bozacak. Bedel ödedikleri takdirde askerlik yapmayacaklar. İşte bu maddeyle eşitlik bozuldu ve Müslümanlar bu maddeyle küstürüldü. Tamam, Müslümanlar küstürüldü de çok mu iyi gitti? Yani başarılı mı? Hayır. Islahat fermanı da hedefine ne yapamadı diyoruz? Ulaşamadı diyeceğiz. Tamam mı? Peki ama hala çözüm aramaya devam ediyoruz. Efendim, şimdi dönem 2. Abdülhamit. Aslında 2. Abdülhamit değil. Şimdi Abdülaziz döneminden kısa bir şekilde bahsedeceğim. Şöyle, 2. Mahmut döneminde Avrupa'ya okuması için gönderdiğimiz bir aydın sınıfımız, öğrencileri gönderdi. Sonra aydın sınıfı olarak geri gelecekler. Namık Kemal, Ziya Paşa gibi bu adamlar. Avrupalılar onlara Jön Türk, biz ise onlara Genç Osmanlılar diyeceğiz. Tamam. Şimdi bu adamlar Avrupa'nın çok önemli kentlerinde, Londra'da, Viyana'da, Paris'te eğitim alıyorlar. Şimdi eğitim alırlarken tabii ki araştırıyorlar, bakıyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Avrupa'da ulusçuluk isyanı yok. Ama Osmanlı kafasını kaldıramıyor ulusçuluk isyanı yüzünden. Peki neden? Yani niye biz bu kadar kötüyüz de Avrupa bu kadar kendini zinde tutabiliyor? Çünkü Avrupa'da olup da Osmanlı'da olmayan iki şey var. Bir, Anayasa, iki meclis. İyi ya diyor, halkı meclise alırız, söz hakkını veririz halka, bu isyanlar biter. Ama bunu kime kabul ettirmek zorundalar? Abdülaziz'e. Padişah o sıralarda Abdülaziz Efendi. Abdülaziz, Padişah Abdülaziz'e gidip huzuruna durumu izah ediyorlar. Diyorlar ki hünkârım siz tabii ki baştasınız ama sizin yanınıza bir anayasa ve meclisi getirirsek bu isyanların bitebileceğini düşünüyoruz. Ve Abdülaziz asla böyle bir şeyi kabul etmiyor. Ve 1876 yılında saray ihtilali çıkıyor ve bu ihtilalle Abdülaziz, o dönemin padişahı Abdülaziz tahttan indirilecek ve araya bir başka padişah geliyor. Akli dengesi çok iyi olmadığı için hemen onu geri plana alıyorlar. İkinci Abdülhamit'i ne yapıyorlar? Tahta çıkarıyorlar. Ve bu dönemin fikir akımı Osmanlıcılık. Geçen videoda anlatmıştım. Osmanlıcılık neydi? Dil, din, ırk fark etmeden Osmanlı sınırında yaşayan herkes Osmanlı'dır dedik. Yani burada neyi savunuyorlar? Eşitliği. Kimsenin kimseden bir farkı yok. Osmanlı sınırında yaşayan herkes Osmanlı'dır diyorlar. O yüzden imparatorluk kavramını korumaya çalışıyorlar. Tamam mı? Ve böylelikle de 2. Abdülhamit'e 1. Meşrutiyeti ilan ettirttiler. Şimdi ne demişlerdi? Anayasa ve meclis. Ve Osmanlı'nın ilk anayasası oluşturuldu. Kanuni esası. Bakın unutursanız esas ana demek. Kanun yasa demek. Kanuni esası. Osmanlıların ilk anayasası. 119 maddeden oluşan bir anayasadan bahsediyoruz. Şimdi tamam, anayasamız oluştu ama maalesef ki her maddesi demokratik olmayacak. Bakın anayasaya göre son söz padişaha ait. Sansür yetkisi padişaha ait. Sürgüne gönderme yetkisi padişaha ait. Meclisi açma kapama yetkisi padişaha ait. Hükümet kime bağlı? Padişaha bağlı. Sizce kanun esası maddelerine baktığımda demokratiktir diyebilir miyiz? Asla. Demokratik değildir diyeceğiz. Tamam. Dediler ki meclis, tamam, meclisi kuruyorlar. Tabii ki padişahın bizzat üyelerini seçtiği bir meclis, Ayan Meclisi. Üye sayısı 26 kişiden oluşacak ve bu adamların başta kalma süresi sınırsız. Yani ölene kadar. Sizce Ayan Meclisi'nin olduğu yerde demokrasi var mıdır? Hayır, demokrasi yoktur. Bu eksi 10 işareti.
Fakat Mebusan Meclisi 115 üyeden oluşan bu meclisin üyelerini halk seçer. Görev süreleri 4 yıl olmak zorunda. Hocam üyeleri kimden oluşacak? Erkeklerden. Kadınlar tabii ki buraya henüz daha milletvekili olarak ne yapmayacak? Alınmayacak. 4 yıl görev süreleri ve milletvekilleri erkek olacak. Ne olursa olsun yine de bir demokrasi var mı? Var. Diğerine oranla demokratiktir diyoruz. Peki. Şimdi her şey çok iyi oldu. 1876'da meşrutiyeti ilan ettik. Fakat 2. Abdülhamit için aslında uygun bir rejim değil. Çünkü o monarşiyle devam etmek isteyen bir padişah. Ve 2. Abdülhamit bir yıl sonra 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'ni, yani bunun bir diğer ismi vardı. Ne harbiydi? 93 Harbi demiştik hatırlıyorsanız geçen yılki konularda. 93 Harbi'ni bahane ederek meclisi kapattı. Anayasayı rafa kaldırdı ve şimdi kendisinin başkan olduğu bir döneme giriş yapacağız. İstibdat dönemi dediğimiz baskı ve zorba dönemine geçiş yapılacaktır diyoruz. İşte 2. Abdülhamit birinci meşrutiyeti ortadan kaldırdı. İstibdat dönemi, baskı ve zorba dönemi dediğimiz döneme geçiş yaptırttı. Şimdi bu dönemin kahramanı, bu dönemin yaratıcısı padişahın bizzat kendisi. 2. Abdülhamit 30 yıl boyunca. Ve bu dönemin fikir akımı İslamcılık, yani ümmetçilik. Ne demiştik İslamcılık için? Halifenin birleştirici gücü. Birleştirici gücü. Ve bizi kurtarsa kurtarsa Müslüman kardeşlerimiz kurtarır. Birbirimize dayanmalıyız dediğimiz bir fikir akımı. Bu fikir akımıyla ilerliyor 2. Abdülhamit. Fakat bu dönemde hatırlıyorsanız birinci Meşrutiyet'in meclisinde yer alan Jön Türkler, milletvekili olan Jön Türkleri ne yaptı? Sürgüne gönderdi. Basına sansür getirdi ileri geri yazılmasın diye. Korktuğu için olası bir saray ihtilalinden, tahttan indirilmekten korktuğu için sarayı deniz kenarından Dolmabahçe'den alıp hangi saraya taşıdı? Daha kara kesimlerde bulunan Yıldız Sarayı'na taşıdı. Donanmayı, muhteşem bir donanmamız vardı. Haliç'te zincirleterek çürüttü. Ki bakın donanmamız Haliç'te zincirletildiği için, çürüdüğü için Trablusgarp Savaşı'nda maalesef ki hiçbir etkinlikte ne yapamayacağız? Bulunamayacağız diyoruz. Ama tam bu esnada Osmanlı bunları yaşarken Avrupa'da iki büyük gelişme gerçekleşti. Hani Avrupa'ya sürgüne gönderilen Jön Türkler vardı ya, artık onlar Jön Türk değil. İsim Misyon, fikir değiştirdiler. Artık onlar İttihat ve Terakki Cemiyeti. Hocam ne demekti İttihat ve Terakki? Birleşme ve İlerleme Cemiyeti olarak söyleyeceğiz. Ve bu adamlar efsane güçlü geliyorlar. %70'i subay. Çok güçlü, kökleri çok sağlam geliyor ve fikir akımlarını değiştirdiler. Jön Türkler olduklarında fikir akımları Osmanlıcılıktı. Ama gerçekten de Osmanlıcılıktan bir artı alamadıklarını gördükten sonra ne yaptılar? Fikirlerini Türkçülük yönünde değiştirdiler. Şimdi Avrupa'da yaşanan gelişmelerden ikincisi ise Reval görüşmeleri. Reval Estonya'da. Şimdi kimle kim görüşüyor? İngiltere ve Rusya. Hocam bize ne ya? Yani İngiltere, Rusya iki Avrupa ülke görüşebilir. Ama bizi görüşüyorlarsa, yani Osmanlı'yı görüşüyorlarsa ilgileniriz, değil mi? Şunu görüşüyorlar. İngiltere Rusya'ya diyor ki ey Rusya, bundan böyle diyor Osmanlı politikanda serbestsin. Hani sen diyor Osmanlı'dan Boğazları istiyordun, ben engelliyordum. Hani sen Balkanları istiyordun, ben engelliyordum ya. Artık ben seni engellemeyeceğim diyor. Hatta seninle kanki olmak istiyorum, dost olmak istiyorum diyor İngiltere. Tabii Rusya bir şaşırıyor. Diyor ki hayırdır, neden? Şimdi hani düne kadar düşmandık. Bugün neden beni böyle rahat bırakıyorsun? Çünkü diyor ki İngiltere, Almanya'ya karşı birleşmeliyiz. Bunun mesajını veriyor. Derdi bu. Tamam mı? Yani buna karşı Rusya'yı da yanına çekmeye çalışıyor. Rusya diyor ki tamam kardeşim anladım. Ben senin yanında olurum ama şimdi ben durduk yere Osmanlı'ya gidip de nasıl savaş açayım? Mümkün mü böyle bir şey? Yani çünkü bir savaş açmak için bunun bir nedeni olması lazım. İngiltere diyor ki orası kolay. Bak diyor sana bir tüyo. Git diyor Osmanlı'dan azınlık hakkı iste. Onların azınlıkları için hak iste. Tabii Osmanlı bağıracak diyor sana. Sen benim azınlıklarıma karışamazsın. O benim iç meselem. Seni iç meseleme karıştırtmam diye itiraz ettiğini diyor. Osmanlı topraklarına saldırır. İstediğin yeri de alırsın diyor. Rusya diyor ki şahane bir fikir. Tamam diyor, ben buradan yürüyeceğim. Ama bu arada Reval Avrupa'da, İttihat Terakki de Avrupa'da. Bu görüşmeyi padişahtan önce İttihat ve Terakki öğrendi bile. Rusya'nın bize ne niyetle geleceğini, bizim vereceğimiz tekliften sonra bize savaş açacağını öğrendi. Bunu öğrenen İttihat ve Terakki Avrupa'dan kalktı, İstanbul'a padişahın karşısına çıktı. Reval görüşmelerini tek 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 anlattı. Ve dedi ki onlar bizden böyle bir teklif istemeden gelin biz bir daha meşrutiyeti ilan edelim. Tekrar halkı seçimlere alalım ve meclisimizde birden fazla ulusun olduğu bir halk olsun dedi. Ve 2. Abdülhamit kabul ediyor ve 2. Meşrutiyet ilan edildi 1908 yılında.
Tabii ki hemen Kanuni Esasi tekrar oluştu ama bu defa yemezler. Hani son söz padişaha aitti, sansür yetkisi. Bu defa Kanuni Esasi'de bazı maddeler değiştirildi. Mesela bundan böyle son söz padişaha ait değildir. Sansür yetkisi padişaha ait değildir. Sürgün yetkisi padişaha ait değildir. Ha bak, meclis açma kapama yetkisi padişaha aittir. Çok zor bir dönemde, zor bir anda böyle bir şey olursa ancak en geç 4 ay içerisinde seçimler yenilenecek. Seçimler yenilenecek. Yani öyle efendim 30 yıl istibdat, baskı, zorba böyle bir dönem olmayacak. 4 ay içerisinde tekrar meclis oluşturulacak dendi. Ve böylelikle de padişahın yetkileri bu kanun esasiye göre kısıtlandı mı? Evet. Hükümet artık kime karşı sorumlu? Meclis. Birinci meşrutiyette kime karşı sorumluydu? Padişaha karşı sorumluydu. Şimdi meclise karşı sorumluysa meclis üstünlüğü getirildi mi? Evet. İsteyen herkes parti ve dernek ne yapabilir? Kurabilir. Ve bundan sonra Osmanlı'da ilk kez çok partili hayat başladı. Efendim, İttihat ve Terakki Partisi, Hürriyet ve İtilaf Partisi veya Fırkası, Ahrar Fırkası, Fırka Parti demek gibi partiler ne yaptı? Oluşturuldu diyoruz. Peki şimdi size bir soru. İkinci meşrutiyet, yani meşrutiyet yönetimini herkes güle oynaya ister mi? Bence istemez. Ben de istemeyebilirdim o dönemde yaşasaydım. Padişaha saygım sonsuz olsaydı, monarşiyle yönetilmek isteseydim ben de istemeyebilirdim. Bu yüzden de 31 Mart isyanı diye bir isyan ortaya çıkacak. Ve bu isyan rejime yönelik ilk isyan olarak tarih sahnesinde yer alacak. Rejime yönelik ilk isyandır. Neden? Meşrutiyeti istemeyen kimler tarafından? Gericiler, yani irticai hareketi uygulayanlar tarafından. Tekrar monarşiye geri dönelim diyenler tarafından İstanbul'da çıkan bir isyandır. Ve bu İstanbul'da çıkan isyanı Selanik'ten getirilen hareket ordusu, Mahmut Şevket Paşa komutasındaki hareket ordusu bastırır. Hatta bu ordunun içerisinde çok sevdiğimiz bir karakter Mustafa Kemal de yer alacak. Tarih sahnesinde görüldüğü ilk yer diyeceğiz. Ve böylelikle de isyan bastırıldı. Bu şu demek, ordu demek ki hem yenilikleri hem de rejimi ne yapmış oldu? Korumuş oldu. Böylelikle de bu isyanı bastırmada gerçekten güçlü olamayan 2. Abdülhamit tahttan indirildi. Onun yerine 5. Mehmet Reşat tahta çıkarıldı. Hemen ufak bir tüyo. Bu son padişah değil. Son padişah 6. Mehmet Reşat olacaktır diyoruz. Gençler, İkinci videomuzu da böylelikle de bitirmiş olduk. Bu ünitenin ikinci videosunu. Şimdi gelecek videoda birazcık etkinlik yapacağız. Birazcık soru çözeceğiz birlikte, tamam mı? En azından bu konuları bir kez daha hatırlamış olacağız diyorum. Ve ondan sonra artık Mustafa Kemal'in hayatına çocukluk döneminden başlayacağız. İşte öğrenim hayatı, fikir hayatı ve tabii ki askerlik hayatı diye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Gelecek videoda görüşmek üzere.